Canlarım benim selamlar. AYT Matematik Soru Bankamızın çözümlerinde geldik Trigonometri Temel Tanım Testi 9'un çözümlerine. Hemen birinci soruyla başlayalım. Şimdi birinci soruda diyorsunuz ki hocam ilk sorudan patladık. Bu soruyu yapamadık. Şimdi arkadaşlar bu soruyu yapamamanız normal. Size burada ek bir bilgi vermem gerekiyordu. Hiç telaş yapmayın. O bilgiyi vereceğim ve soruyu çözeceğiz. Yapamamanız gayet normal. Toplam fark ileriki konuları kullanarak yapabiliriz ancak. O yüzden hani burada bir bilgi vermem gerekiyordu aslında. Evet, o yüzden bu videoda şu anda bu çözümü izliyorsanız beni dikkatli dinleyin. Bu bilgiyi verdikten sonra çözeceğiz. Öncelikle payda eşitliyorum. Burayı kosinüs 28 ile, burayı da sinüs 28 ile genişletiyorum. Sinüs 58 çarpı kosinüs 28 eksi kosinüs 58 çarpı sinüs 28. Tamam mı? Bu pay kısmı. Payda kısmı da sinüs 28 çarpı kosinüs 28'dir. Tamam mı? Şimdi ilk bilgim şu. Sinüs A kosinüs B eksi kosinüs A sinüs B şeklindeki ifadeler eşittir sinüs A eksi B şeklinde yazılır. Yani burası A, burası B, burası A, burası B iken burası arkadaşlar sinüs A eksi B. 58 eksi 28'den burası sinüs 30'dur. Tamam mı? Aşağıya baktığım zaman hemen bir özellik daha. Sinüs 2 tane A'nın açılımı 2 tane sinüs A kosinüs A'dır. Bunları ayrıntılı bir şekilde göreceğiz zaten. Şimdi o zaman ben buraya sinüs, şuraya dikkat ederseniz bakın sin 28 var. Kos 28 var. Bunun başında bir tane 2 olsaydı bunun cevabı sinüs 28'in 2 katından 56 idi. Ama bu 2 burada yok. Demek ki her iki tarafı 2'ye bölmüşüm. Yani sin 28 çarpı kos 28 sinüs 56'nın yarısı olacak. Sinüs 30'umuz 1 bölü 2. Sinüs 56 diyor. Kosinüs 34 x ise sinüs 56 da x'tir. Çünkü 90 dereceye tamamlıyor. O zaman burası da x'tir. X bölü 2. Bu 2 bu 2'yi götürür. Cevabımız 1 bölü x olur. Yani B şıkkını işaretleriz birinci sorumuzda. Arkadaşlar şu iki özelliği bilmeden bunu yapmanız çok ispat yoluyla olur. O yüzden birinci soru için hiç kasıntı olmaya gerek yok. Bu formülleri vermiş olayım. İleride zaten bunun ayrıntılarına değineceğiz. Tamam. Ama yapamamanızı normal karşılıyorum. 2 ile devam edelim. Evet, ikinci soruyla devam ediyoruz. Buna göre eşitliklerinden hangileri kesinlikle doğrudur diye soruyor arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım bakın. Sinüs 2x artı y, x artı y'yi pi yani 180 derece vermiş. O zaman sinüs 2x artı y'yi sinüs x artı x artı y diye düşünelim. X artı y 180 derece ise burası 180 artı x olur. 180 artı x 3. bölge, 3. bölgede sinüs eksi 180 ile yazıldığı için isim değiştirmez. Eksi sinüs x. Eksi sinüs x diyor, doğru.
İkinci öncüle gelelim. Kosinüs x artı 2y. Bunu da x artı y artı y diye düşünelim. Burası da 180. 180 artı y olur. 180 artı y yine 3. bölge. 3. bölgede kosinüs eksi. 180 ile yazıldığı için isim değiştirmez. Bu da kosinüs y yapar. Ama eksi kosinüs y artı kosinüs y demiş. Bu yanlış. Tanjant 2x artı 3y. Bunu da arkadaşlar tanjant 2x artı 2y artı y diye düşünelim. Burası 2x artı 2y. Yani 2 parantezinde x artı y. X artı y 180. O zaman 2x artı y 360. Yani burası aslında tanjant 360 artı y. İster 360'ı direkt götürün. Esas ölçü olarak tanjant y alın. Bura tanjant y'dir. Bu yanlış arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı. Yalnız bir. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Bu tanjant 360 artı y birinci bölgeye düşer artık. Değil mi? Mesela 361. 360 çıkar 1. Birinci bölgede de tanjant pozitiftir. İsim de değiştirmez. 360 ile yazıldığı için orası tanjant y olarak bulunmuş olur. İkinci soruyu da hallettik. Peki üçüncü soruyla devam ediyorum. İşlemin sonucu kaçtır diyor. Tanjant x'i 3 bölü 4 vermiş. Sekant x diyor. Şimdi açımıza bakalım. Açımız hangi bölgede? Pi ile 2pi arasında. Şimdi pi 180. 2pi de 360. 180 ile 360 arasında ya 3. bölgede bir açı ya da 4. bölgede bir açı. Şimdi baktığınız zaman tanjant x'i 3 bölü 4 vermiş. Yani tanjant x pozitif arkadaşlar. Dolayısıyla bu açı 4. bölgede olamaz. Çünkü 4. bölgede tanjant negatif. Demek ki açımız 3. bölgede bir açıymış. Peki 3. bölgede tanjant x 3 bölü 4'müş. Hemen üçgenimizi çizelim. Üçgeni çiziyorum 90. Bunu dar açıymış gibi kabul ediyorum ama açının 3. bölgede olduğunu aklımdan çıkarmıyorum. Şimdi karşısı 3 birim, komşusu 4 birim, hipotenüsü 5 birim. Sekant x diyor. Sekant x demek 1 bölü kosinüs x demek. Buradan kosinüs x'i bulursam komşu bölü hipotenüsten 4 bölü 5 olur. Ama şimdi şuraya baktığımız zaman 1 bölü kosinüs x diyoruz ama bizim açımız 3. bölge. 3. bölgede kosinüsün işareti eksi. O yüzden 4 bölü 5'in eksilisini alacağız. Yani buraya 1 bölü 4 bölü 5 yazacağız ama eksilisini yazacağız. Çünkü sekant x demek yani 1 bölü kosinüs x demek x açısının 3. bölgede olduğu düşünülerek değeri bulunacak. Peki devam edelim. Tanjant pi eksi x yani 180 eksi x'i de mesela 3. bölgede bir açı verelim. 200 alalım mesela bölgesini belirlemek için. Ne yapar burası? Eksi 20. Eksi 20 arkadaşlar 4. bölgedir. İster üstüne 360 ekleyin. 340'ın 4. bölgede olduğunu bilirsiniz değil mi? Ya da şöyle yapabilirsiniz. Bakın açı eksi 20 derece gelirse buraya gelir. Burası gördüğünüz gibi 4. bölge. 4. bölgede tanjantın işareti eksidir.
Pi ile yazıldığı için isim de değiştirmez. Eksi tanjant x yazacağız buraya. Tanjant x de 3 bölü 4 olduğuna göre buraya eksi 3 bölü 4 yazacağız. Güzel. Bölü. Aşağıya bakalım. 3 pi bölü 2. Bakın sinüs 270 artı x. X'i 200 alalım yine. Ne olur burası? Sinüs 470 olur. 360 çıkartırsam aslında burası sinüs 110'dur. Yani ikinci bölge. İkinci bölgede sinüs artı. Ama ve lakin 303 pi bölü 2 yani 270 ile yazıldığı için isim değiştirir. Burası da kosinüs x yapar. Kosinüs x zaten 4 bölü 5'ti. Buraya da 4 bölü 5 yazdım. Şimdi bakın takla atarsa eksi 5 bölü 4, eksi 3 bölü 4. Burası da 4 bölü 5. Şimdi yukarısı eksi 8 bölü 4 yani eksi 2. Burayı da 5 bölü 4 diye ters çevirip çarpalım. Eksi 10 bölü 4 yapar. Bu da eksi 5 bölü 2 olarak bulunur. Yani 5 şık. Güzel bir soruydu. Peki 4 ile devam ediyorum. Değeri kaçtır diye soruyor. Öncelikle şurada içler dışlar çarpımı yaparak sin, kos, tan, kot bir şeyler getirmeye çalışalım. Şimdi bak 3 tane sinüs x eksi kosinüs x eşittir. 4 tane sinüs x eksi 6 tane kosinüs x. Tamam mı? Bunu bu tarafa yolluyorum. Ne yapıyor? 6 kos 1 kos çıkarttığım zaman 5 tane kosinüs x yapıyor. Bunu bu tarafa yolluyorum. Burası da ne yapıyor? Sinüs x yapıyor. 5 kosinüs x eşittir bir tane sinüs x. Şimdi her iki tarafı da neye bölüyorum? Kosinüse bölüyorum. Kosinüs x'e böldüm. Burayı da kosinüs x'e böldüm. O zaman bunlar gitti. Sin bölü kos'tan tanjant x eşittir 5 bölü 1'den 5 olarak bulundu. Tanjant x 5'miş. Çok güzel. Tanjant x'in 5 olması harika. Şimdi buraya bakalım. Pi artı x. Hiçbir bölge belirtmezse x'i dar açı aldığımızı söylemiştik zaten derste. O zaman burası 3. bölge olur. 3. bölgede kotanjant artı, orası kotanjant x demek. Artı. 3 pi bölü 2 artı x 4. bölge. 4. bölgede kotanjant eksi. O zaman burayı eksi yapacağız. Bir de 270 ile yazıldığı için isim değiştirecek. Burası da tanjant x. Şimdi tanjant x 5. Tanjant x 5 ise kotanjant x de 1 bölü 5. 1 bölü 5 eksi 5. Yani eksi 24 bölü 5 olarak bulunacak. Doğru cevabımız E şıkkı olacak 4 numaralı sorumuzda. 5 numarayla devam ediyorum. Kosinüs 3a artı 2b ifadesinin değeri kaçtır diye soruluyor. Soru bizde. Soruyor soru bize. <laughs> Konuşamadım. Soruyor soru bize. Şimdi 3a artı 2b, 2a artı 3b. A ve B tümler açılar. Ne demek bu? A ile B'nin toplamı 90 derece demek tümler açılar. O zaman sinüs 2a artı 2b artı b diye düşünelim. Eşittir eksi 3 bölü 5.
Burası ne yapar? 2A artı 2B 180 yapar. A artı B 90 sa. Sinüs 180 artı B 3. bölge. 3. bölgede sinüs eksi. Eksi sinüs B eşittir eksi 3 bölü 5. Buradan sinüs B eşittir 3 bölü 5'miş. Şimdi buraya bakalım. Sorduğu şeye bakalım. Kosinüs 3A artı 2B yani A artı 2A artı 2B diye düşünelim. Burası 2A artı 2B 180. 180 artı A 3. bölge. 3. bölgede kosinüsün işareti eksi. Eksi kos A'yı soruyor. Arkadaşlar eksi kos A, bakın kos A demek sin B demek. Nereden hocam? Çünkü A ile B 90 derece toplamı. Yani A ile B birbirini 90'a tamamlıyor. O zaman bunun sinüsüyle kosinüsü eşit. Yani aslında soru bizden eksi sinüs B'yi soruyor. Sinüs B 3 bölü 5 ise cevabımız eksi 3 bölü 5 olacak. Yani B şıkkını işaretleyeceğiz 5 numaralı soruda. Peki 6 ile devam ediyorum. Hadi bakalım. Sinüs pi artı x a olmak üzere işleminin sonucu kaçtır diye soruyor. Şimdi burada hani şıklarda a yok. Direkt de çözebilirsiniz soruyu. Belli ki bir şeyler sadeleşiyor. Ama biz hani bunun üzerinden gidelim. Pi artı x üçüncü bölge. Üçüncü bölgede sinüs eksi. Eksi sinüs x eşittir a yapıyor. Demek ki sinüs x eşittir eksi a'ymış. Peki. 15 pi bölü 2. 15 pi bölü 2'yi hemen paydanın iki katına bölüyorum. Esas ölçüyü hatırla. 3 kere var 12, kalan 3. Yani 15'in üstünü çizip 3 yazabiliriz. 3 pi bölü 2'ymiş oranın esas ölçüsü. Yani burası 270 artı x demekmiş. Kaçıncı bölge olur? Dördüncü bölge. Dördüncü bölgede kosinüs artı isim değiştirir. Artı sinüs x yapar. 2 pi eksi x. Arkadaşlar 360 eksi x demek burası. 360 eksi x de dördüncü bölge. Dördüncü bölgede sinüs eksi. Bir de önünde işlemin eksisi var. Artı yaptı. Sinüs x yaptı. Burası da tamam. Bölü. Aşağıya bakalım. 7pi'den 6pi çıkartırsam buranın esas ölçüsü pi. Yani pi eksi x. Pi eksi x ikinci bölge. İkinci bölgede sinüs artı. Burası sinüs x yaptı. Artı. 11 pi bölü 2'nin esas ölçüsü 11'i 4'e bölüyorum. 2 kere var 8, kalan 3. Yani burası 3 pi bölü 2 yani 270 artı x. Üçüncü bölge, dördüncü bölge. Dördüncü bölgede kosinüs artı 2, 270'ten dolayı isim değiştirir. Burası da sinüs x. Yukarıyla aşağı aynı olduğu için doğru cevabımız 1. Yani C şıkkı. Güzel. Peki devam ediyorum 7 numaralı soruyla. İfadesinin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi 90 eksi a birinci bölge. Birinci bölgede sinüs artı isim değiştirir kosinüs a. Eksi 15'in üstüne 16 pi ekleyelim. Burası pi yapar. Yani pi artı a. Üçüncü bölge. Üçüncü bölgede kosinüsün işareti eksi kosinüs eksi kosinüs a.
Eksi kosinüs A. 3 pi bölü 4 artı A. 3 pi bölü 4 artı A. Bu kalsın ya. Buna bir şey yapamam ki. 135 demek bu. Böyle bir dönüşüm bilmiyorum. Burası sinüs 135 artı A olarak kalsın bakalım. Bunlar gidiyor zaten. 3 pi bölü 2 270. 270 eksi A 4. 3. bölge. 3. bölgede sinüsün işareti eksi, isim değiştirir. Kosinüs A. 2 pi eksi A 4. bölge. 4. bölgede kosinüsün işareti artı, isim değiştirmez. Artı kosinüs A. Yanındaki de kosinüs ne yapar arkadaşlar? 45 artı A. Burası da 45 artı A. Bakın şimdi. Bunlar da birbirini götürüyor ya, şu ikisinin oranını bulacağız. Nasıl bulacağız ama? Biri 135 artı A, biri 45 artı A. Bak şimdi şu 135 artı A'yı 90 artı 45 artı A diye düşünelim. Ve 45 artı A'ya x diyelim, tamam mı? O zaman yukarısı sinüs 90 artı x olur. Aşağısı da zaten direkt kosinüs x olur. 90 artı x ikinci bölge. İkinci bölgede sinüs artı isim değiştirir kosinüs x olur. Aşağısı da kosinüs x. Kosinüs x bölü kosinüs x'ten 1. Doğru cevabımız D şıkkı olacak. 7 numaralı sorumuzda. Tamam mı? 45 artı a'ya x diyerek şu ikisinin eşit olmasından oranlamayı yakaladık. Peki 8 ile devam ediyorum. İfadesinin a türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hemen bakalım, dönüşümleri yapmaya çalışalım. 176'yı 180 eksi 4 diye düşünelim. İkinci bölgede tanjant eksi, orası eksi tanjant 4 yapar. 184'ü 180 artı 4 diye düşünelim. Üçüncü bölgede kotanjant artı, artı kotanjant 4 yapar. 274'ü 270 artı 4 diye düşünelim. Dördüncü bölgede tanjantın işareti eksi ama 270'ten dolayı isim değiştirir. Eksi kotanjant 4 yapar. 360 eksi 4 diye düşünelim. Dördüncü bölgede kotanjant eksi, burası da eksi kotanjant 4 yapar. Şimdi tanjant 4 a ise eksi a. Eğer tanjant 4 a ise kotanjant 4 nedir? 1 bölü a'dır. O zaman eksi a artı 1 bölü a bölü aşağı tarafta eksi 2a yaptı. Yok. Yok. Eksi 1 bölü a, eksi 1 bölü a. Burası eksi 2 bölü a yaptı. Özür dilerim. Yukarısı eksi a kare artı 1 bölü a yaptı. A. Aşağısı da eksi 2 bölü a yaptı. Eksi 2 bölü a. Şimdi burada dikkat ederseniz a'lar birbirini götürdü. Yukarıyı da eksi parantezinde a kare eksi 1 diye yazayım. Paydasında da eksi 2 var. Eksi ile eksi artı yaptı. Yukarıda a kare eksi 1, aşağıda da 2 kaldı. A kare eksi 1 bölü 2 ile doğru cevabımız A şıkkı olarak bulunacak 8 numaralı sorumuzda. Evet, 9'la devam ediyorum. 6a artı 8b pi ise ifadesinin değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi bakın. 6a artı 8b pi'ye eşitse.
Ne yapabiliriz? Bak şimdi A artı 3B tek başına bir şeye eşit değil. Ama aşağıdakiyle toplandığı zaman yani A artı 3B artı 2A artı B diye topladığımız zaman 3A artı 4B'yi elde ediyoruz. 2'ye bölersem 3A artı 4B, 180'i 2'ye bölersem 90 derece. Yani buradan şunu anlıyorum. Burada sinüsle kosinüsün toplamı 90. O zaman bunlar birbirini 90 dereceye tamamlıyorlarsa bunları oranı 1'dir. Buraya bakıyorum 4A artı 5B ile 2A artı 3B. Topladığım zaman 6 artı 8B gelir. Zaten burası 6 artı 8B. 6A artı 8B pi'ye eşitmiş. Yani 180'e. Yani buradaki tanjantlar birbirlerini 180'e tamamlıyorlar. O zaman birbirlerini 180'e tamamlıyorlarsa örneğin şöyle düşünelim. Tanjant 150 ve tanjant 30'u düşünelim. Tamam mı? Şimdi tanjant 150 demek arkadaşlar. Tanjant 180 eksi 30 demek. Yani eksi tan 30 demek. Öbürüsü de tan 30. Demek ki birbirlerinin eksileri. Ya bunlar sadeleşirse eksi 1 gelir. Bir önünde eksi var. Artı 1 gelir. 1 artı 1'den 2 olur. Yani cevabımız E şıkkı. Evet. 10. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. İfadesinin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın şimdi. 14x eşittir 5pi'ymiş. Sinüs x, sinüs 3x, kosinüs 4x, 3x. Bak şimdi şuraya bakın. Şununla şunun toplamı. Bak bu arkadaşla bu arkadaşın toplamı 7x. Bu arkadaşla bu arkadaşın toplamı da 7x. Tamam mı? Şimdi 14x eşittir 5pi ise o zaman her iki tarafı 2'ye bölersem 7x eşittir 5pi bölü 2'dir. 5pi bölü 2 ise arkadaşlar bakın buradaki sinüsle yani sinüs x ile kosinüs 6x'in yani sinüsüyle kosinüsünün açıların toplamı 5pi bölü 2. Şimdi 5pi bölü 2 kaçtır arkadaşlar? 450'dir değil mi? Toplamları 450 olan sinüs ve kosinüslere bakalım. Mesela sinüs 300 diyelim. Diğerinde de kosinüs 150 diyelim. Bakalım bunlarda nasıl bir ilişki var? Burası arkadaşlar 360 eksi 60 olarak düşünülürse dördüncü bölgede olduğu için burası eksi sinüs 60 olur. Burası da 180 eksi 30 diye düşünülürse ikinci bölgede olduğu için eksi kosinüs 30 olur. Eşitliği görebiliyor musunuz? Bunlar birbirlerine eşitler. Çünkü sin 60 kos 30'a eşit. X de eksi çıktı. Demek ki bunlar eşit. Yani sinüs x'e a dersem kosinüs 6x de a oluyor. Aynı şekilde kosinüs 3x'e b dersem kosinüs sinüs 4x de b oluyor. O zaman yukarısı a artı b, aşağısı da a artı b oluyor. A artı b bölü a artı b'den 1. Bak şuna a dersem Şu B oluyor. Özür dilerim. O da A oluyor. Şu arkadaşa B dersem bu arkadaş da B oluyor. Çünkü bunlar birbirlerini 450'ye tamamlıyorlar. Birbirlerini 450'ye tamamladıklarında da eşit olduklarını görüyoruz. Tamam mı? Şuradan da anlayabiliriz aslında. 450'nin zaten esas ölçüsü 450 eksi 360'tan 90 ya. 90'da birbirlerini 90'a tamamladıklarında eşit olduklarına göre 450'ye tamamladıklarında da eşit olmak zorundalar. Tamam mı canlarım? Evet. Bu arada 1 yazmamışım. Oranlayınca 1 yapıyor. 11 ile devam ediyorum. Toplamı aşağıdakilerden hangisine eşittir diye soruyor. Şimdi F1'i bir bulalım bakalım. F1 nedir? Teker teker bir gidelim. F1. X yerine 1 yazarsam burası arkadaşlar 90x artı 90 artı teta. Burası da 90x artı teta. İsterseniz şöyle yazabiliriz. 90x artı teta. 90x artı teta. Şimdi şöyle yapalım. F1 demek şu demek kosinüs x yerine 1 yazarsam 180 artı teta. 180 artı teta eksi kosinüs 90 artı teta. 180 artı teta 3. bölgede olduğu için 3. bölgede kosinüsün işareti eksidir. Eksi kos teta. 90 artı teta ikinci bölge. İkinci bölgede de kosinüs negatiftir. Eksi bir de önünde eksi var. Artı kos teta. Hayır, artı sin teta, özür dilerim. Bu niye artı sin teta ikincisi? Çünkü 90 ile yazıldığı için isim değiştirdi. Tamam mı? Bakın ikinci bölge, ikinci bölgede kosinüsün işareti eksi. Bir eksi de önüne geldi. Artı oldu. Şunun önüne eksi gelince artı olur. Ama 90 ile yazıldığı için sinüs teta'ya döndü. Şimdi F2'ye bakalım. X yerine 2 yazarsam kosinüs. Bakın buraya 2 yazarsam 180, 90 da 270. 270 artı teta eksi. Diğer tarafta x gördüğüm yere 2 yazarsam orası da kosinüs 180 artı teta. Şimdi buraya bakalım. 270 artı teta dördüncü bölge. Dördüncü bölgede kosinüs artı ama isim değiştirecek sinüs teta. 180 artı teta üçüncü bölge. Üçüncü bölgede kosinüsün işareti eksi. Bir eksi de önünde var artı kosinüs teta. Hala bir şey gelmedi. Bir örüntü mörüntü gelir diye bekliyorum. F3'e bakalım. X yerine 3 yazarsam şurada 270 90 daha 360. Kosinüs 360 artı teta eksi kosinüs. Şurada x yerine 3 yazarsam 270 artı teta yapar. Şunu zaten atabiliriz 360'ı. Birinci kısmı kos teta. 270 artı teta üçüncü bölge, dördüncü bölge. Dördüncü bölgede kosinüs artı. Şurada işlemin eksisi var. Ama isim değiştirecek. Eksi sinüs teta. Kos eksi sin, eksi kos artı sin, bir şey çıkmadı daha. F4'e bakalım. X yerine 4 yazarsam şurada 360 yapar. At 360'ı 90 artı teta oluyor. Kosinüs 90 artı teta eksi. Şurada x yerine 4 yazarsam burası da kosinüs 360 artı teta oluyor. 90 artı teta ikinci bölge. İkinci bölgede kosinüs eksi isim değiştirir sinüs teta. 360 artı teta'daki 360'ı atalım. Burası da eksi kosinüs teta. Sinüs eksi sinüs teta eksi kosinüs teta.
Şimdi F5'e bakalım arkadaşlar. Hala bir örüntü gelmedi. F5'e bakalım. X yerine 5 yazdığımız zaman ne olur? Şurada. Şunu sileyim bakın. Biraz temizleyeyim. Daha net görün. Şunu siliyorum. Şunu da siliyorum. X yerine şimdi şurada 5 yazalım. 450. 450'nin esas ölçüsü zaten 90. 90 da yanında 180. Yani burası kosinüs 180 artı teta geldi. Eksi. Burada x yerine 5 yazarsam 450 esas ölçüsü 90, kosinüs 90 artı teta. Arkadaşlar bakın bu birincisi. Bak bu F1'e döndü artık. Başa döndü. F5 F1'e eşit oldu. Yani burası eksi cos teta artı sin teta geldi. Ha, o zaman tam şurada tekrarlıyor. 4 seferde bir tekrarlıyor bu fonksiyon. Periyodu 4'müş. Şimdi şunları toplayalım. Çünkü her seferinde topluyor ya. F1 artı F2 artı F3 artı F4. Bunları toplayalım bakalım. Şöyle olur bakın. Buradaki eksi cos teta ile buradaki artı cos teta gider. Buradaki sin teta ile eksi sin teta gider. Bu cos teta ile eksi cos teta gider. Eksi sin teta ile artı sin teta gider ve 0 olur. Arkadaşlar 4'te 1 0 oluyorlar. O zaman bakın F1, F2, F3, F4 0. 5, 6, 7, 8 0. 9, 10, 11, 12 0. Karmaşık sayılardan hatırla. 13, 14, 15, 16 0. En son 96'ya kadar 0 olacak. Geriye F97 kalacak ki F97 aslında artık başa döndüğü için F1'e eşit. F98 F2'ye eşit. F99 da F3'e eşit. Bu üçünün toplamını soruyor aslında. Şimdi şu üçünü toplayacağız bak. Şunu, şunu, şunu toplayacağız ve sonucu bulacağız. Şimdi topluyorum üçünü, ilk üçünü. Şununla şu gitti. Şununla da şu gitti. Bir cos bir de sin kaldı. Yani sin teta artı cos teta. Doğru cevabımız D şıkkı. Çok güzel bir soru. Çok sağlam bir soru. Yani aşırı zor değil ama güzel bir soru. Peki. 12 ile bitiriyorum bu dersi. Bakayım. Evet, gerçekten bitiriyorum. İfadesi aşağıdakilerden hangilerine daima eşittir? İfadelerinden hangilerine daima eşittir diyor. X eksi y pi bölü 2'ymiş. 5x eksi 4y diyor. Şimdi bunu hemen şöyle yazalım. Kosinüs x artı 4x eksi 4y diye yazalım. 4x eksi 4y, x eksi y 90 derece olduğu için 4 katı 360 derecedir. Bu 360'ı da atabiliriz. Yani burası direkt kosinüs x'tir. Arkadaşlar bir daha yazayım şuraya. Kosinüs 360 artı x. Hatta kosinüs olmasına gerek yok. Sinüste de böyledir. Tanjantta da böyledir. Kotanjantta da böyledir. 360'ı direkt atarak buraya kosinüs x yazabilirsiniz. Niye yazamayasınız? Tamam mı? Yani kosinüs 361 mesela. X 1 derece ise o kosinüs 1 demektir zaten. Peki demek ki bu kosinüs x'e eşitmiş. Şıklarda kosinüs x'i arayacağız. Şimdi x eksi y 90 derece ise sinüs y kosinüs x'e eşit mi? Bunu söyleyemem. Şöyle bir şey yapalım en baba. X eksi y 90 derece ya arkadaşlar. Y gördüğüm yere x eksi 90 yazayım.
Yani burada sinüs x eksi 90. Hatta eksi 90'ın esas ölçüde 270, x artı 270 yazalım buraya. Dördüncü bölge. Dördüncü bölgede sinüs eksi, eksi kosinüs x yapar bu. Artı kosinüs x değil. Bu gitti. İkincisi olur tabii ki kosinüs x. Üçüncüye bakalım, pi artı y. Y yerine x eksi 90 yazalım. Yani burası sinüs 180 artı y yerine x eksi 90 yazalım. Olur burası size sinüs 90 artı x. İkinci bölgede sinüs artı isim değiştirir. Bak bu da kosinüs x'e eşit oldu. Doğru. Aşağıdaki kosinüs y diyor. Yani kosinüs x eksi 90. Yani x artı 270. Dördüncü bölgede kosinüs artı ama isim değiştireceği için sinüs x'tir bu. Bu da değil. Hangilerine daima eşitmiş? 3'e ve 4'e, pardon 2'ye ve 3'e. Doğru cevabımız C şıkkı olarak bulunacak. 12. soruyu da böylece bitirmiş oluyoruz canlarım. Vatana ve millete hayırlı uğurlu olsun. Bu testi de noktalamış bulunuyoruz. Temel tanım testi 10'da tekrardan görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.